Selam arkadaşlar, bu konumuzda Andonstar AD208S Pro dijital mikroskop aldığınız zaman kutu içerisinden hangi parçalar çıkar? Ürünün kurulumunu nasıl yapabiliriz? Kurulumundan sonra ürünümüzü nasıl kullanabiliriz ve teknik özellikler nelerdir? Detaylı bilgi vereceğim. Bu ürünü hayatınızın birçok alanında kullanabilirsiniz. Sizlerden ricam kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Öncelik olarak ürünü satın aldığımız zaman hangi malzemeler var kutu içerisinde buna bakalım. Dijital mikroskop ekranımız 10.1 inç boyutunda 1280'e 800 çözünürlüğünde üzerinde ayar butonlarının bulunduğu geniş bir ekrana sahip. Ekranımızın alt kısmına baktığımız zaman sensörümüz yer almaktadır. Sensörümüzün özellikleri nelerdir? 3840'a 2160 yüksek çözünürlüklü 4K 30 FPS video çekip resim alabileceğimiz, üzerinde 12 tane LED bulunan 8x dijital büyütme özelliğine sahip gelişmiş sensörümüz yer almaktadır. Ekranımızın arka kısmına baktığımız zaman micro SD kart girişi, Type-C girişi ve HDMI girişi bulunmaktadır. Ürünü satın aldığımız zaman üzerinde 64 GB micro SD kart bulunmaktadır. Ürünümüzle aldığımız resimler, çektiğimiz videolar micro SD kartımızın içerisine depolanmaktadır. 64 GB boyutunda bu 512 GB'a kadar yükseltilebilir micro SD kart. Micro SD kartımızın içerisindeki resimleri, videoları bilgisayara aktarmak için bir tane de harici flash disk koymuşlar. Boyutu 64 GB boyutunda. Flash diskimizin arkasına bu şekilde takıp verilerimizi bilgisayara aktarabiliriz. Bir tane Type-C bağlantılı kablomuz gelmektedir. Verilerimizi bilgisayara aktarabiliriz bu kablo ile. Bu kısma bağlanıyor. HDMI kablomuz 1,5 metre uzunluğunda 32 inç 4K monitörlü HD TV'leri desteklemektedir. Monitörümüzün bu kısmına bağlanmaktadır. Monitörümüzün kurulumu yapılacağı, üzerinde iki tane led bulunan 550 gram ağırlığında standımız yer alıyor. Standımızın üzerine monte edilen ürünlerimizi tutmaya yarayan klipsler yer alıyor. Bunları nasıl monte edebiliriz bir sonraki aşamada göstereceğim.
Monitörümüzü bağlayabileceğimiz, sabitleyebileceğimiz aparatlarımız yer alıyor. Daha önce üretici firma tarafından hazırlanmış mikroskop slaytlarımız yer alıyor. 5 adet içerisinde yer alıyor. Üzerinde açma kapatma butonu bulunan, ışık ayarı yapabileceğimiz, adaptörü bağlayabileceğimiz ve monitöre bağlantı yapabileceğimiz bağlantı kablomuz bulunuyor. Adaptörümüz 5 volt 3 amper besleme voltajı ile çalışmaktadır. Dijital mikroskop ayarlarımızı yapabileceğimiz bir tane kumanda bulunmaktadır. Bir sonraki aşamada bu kumandayı nasıl kullanabiliriz göstereceğim. Şimdi ürünümüzün kurulumuna geçelim. Ürünümüzü nasıl kurabiliriz hemen geçelim.
Ürünümüzün parçalarını tanıtıp kurulumunu yaptıktan sonra kullanımına geçelim. Sensörümüzün olduğu kısmına bir tane PCB kart koydum incelemek. Siz buraya dilediğiniz ürünü koyabilirsiniz. Netlik ayarını bu kısımdan yapabilirsiniz. Bu şekilde bozuk gözüküyorsa netlik ayarını buradan yapabilirsiniz. Ekranımızın özellikleri nelerdir? 10.1 inç boyutunda 1280'e 800 çözünürlüğünde üzerinde ayarlar yapabileceğimiz butonla bulunan geniş bir ekrana sahiptir. Sensörümüzün özellikleri nelerdir? 3840'a 2160 yüksek çözünürlüklü 4K 30 FPS video çekip resim alabileceğimiz üzerinde 8 tane LED bulunan 8x dijital büyütme özelliğine sahip bir sensördür. Monitörlerimizin üzerinde bulunan butonlar hakkında bilgi verip daha sonra ekran kaydı nasıl alabiliriz, resim nasıl çekebiliriz bunları göstereceğim. Açma kapatma butonu 5-6 saniye boyunca bastığımız zaman cihazımızı kapatır. Ayrıca buradan cihazımızı açıp kapatabiliriz bu buton ile. Mod tuşu ile menüler arasında geçiş yapabiliriz, resim alabiliriz, video çekebiliriz. Çektiğimiz resim ve videoları görüntülememizi sağlar. Yakınlaşma ve uzaklaşma butonları. Bu ise onay tuşudur. Herhangi bir resim alacağımız ve video çekeceğimiz zaman bu tuşu kullanırız. Üzerinde kamera simgesi bulunan bu buton ise ekran resmi alır. Örneğin monitörümüzün üzerindeki bulunan butonların işlevi bu şekilde. Buradan ayrıca sensörümüzün ledlerinin ışık ayarını yapabileceğimiz bir buton bulunuyor. Işığını kapatabiliriz. Ayrıca bu cihaz üzerinden de aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Standımızın üzerindeki bulunan iki tane led var. Bunların yanmasını istemiyorsanız buradaki bağlantı kablosunu çıkartabilirsiniz. Eğer ışıklarımızın yanıp daha net görüntü almak istiyorsanız buradan standımızın arkasına takmamız gerekir. Kumandadan ekran resmi nasıl alabiliriz? Bu butona bastığımız zaman ekran resmi alacaktır. Aldığımız ekran resimlerini hem kumandadan hem de buradaki butonlardan nasıl görüntüleyebiliriz? Kumandadan görüntülemek için mod tuşuna basalım. Şu anda kamera simgesinin olduğunu görüyoruz. Video playback, aldığımız video kayıtlarını görüntüleyebiliriz. Photo playback ise aldığımız ekran resimlerinin olduğu kısma geldik. Buradaki yön tuşları ile gelip OK tuşuna bastığımız zaman aldığımız ekran resimleri görüntüleyebiliriz. Mod tuşuyla bu ekrandan çıkış yapabiliriz.
Buradaki butonlar ile nasıl görüntüleyebiliriz? M yazan butona tıklayalım. Bir kez daha tıklayalım. Photo Playback seçeneği geldiği zaman buradan yön tuşlarıyla resimlerimizi açabiliriz. OK tuşuna bastığımız zaman açılacaktır. Mod tuşuna bastığımız zaman ana ekranımıza geri dönecektir. Ekran resmimizi hem kumandadan hem de buradaki butonlardan bu şekilde alabiliriz. Peki video kaydı nasıl alabiliriz? Bakın burada video simgesi bulunuyor. Buradan OK tuşuna bastığımız zaman video kaydı başlayacaktır. Ayrıca seslerimiz de kaydeder. Bunu belirteyim. Durdurmak için tekrardan OK tuşuna bastığımız zaman videomuzu durdurup kaydedecektir SD kartımıza. Peki kumandadan nasıl bu işlemi gerçekleştirebiliriz? Yine mod tuşuyla video kayıt seçeneğine gelmemiz gerekir. Şu anda video kayıt seçeneğine bak. Şu anda fotoğraf seçeneğinde, şu anda video kayıt seçeneğinde. Kumandadan OK tuşuna bastığımız zaman kayıt işlemi başlayacaktır. Tekrar OK tuşuna bastığımız zaman kayıt işlemi sonlanacaktır. Bu aldığımız video kayıtlarını nasıl görüntüleyebiliriz? Mod tuşuyla menüler arasında geçiş yapalım. Video playback seçeneği geldiği zaman buradan dilediğiniz videoyu oynatabilirsiniz OK tuşuna basarak. Mod tuşuyla ana menüye geri dönebilirsiniz. Bu işlemi monitörümüzün üzerindeki buton ile nasıl yapabiliriz? Yine menüler arasında geçiş yapalım. Oynatmak istediğimiz video üzerine gelelim ve OK tuşuna basalım. Şu anda videomuz oynatılıyor. Mod tuşuna bastığımız zaman ana menüye geri döndü. Kumandamızın üzerindeki diğer tuşlar hakkında da bilgi vereyim hemen. Bu yakınlaşma ve uzaklaşma tuşlarımız. Parlaklık artırma ve eksiltme tuşumuz. Buradaki menü tuşuyla ayarları yapabiliriz. Menü tuşuna basalım. Burada video çözünürlüğü, HDMI çıkış ayarları, resim ayarları ve benzeri birçok ayar yapabilirsiniz. Video Resolution seçeneğine gelelim, OK diyelim. Şu anda 4K çözünürlüğünde video alıyor. Siz 1920'ye 1080 30 FPS video kaydı almak istiyorsanız bu seçeneği seçebilirsiniz.
Ayrıca yine HDMI çıkışına bakalım. 4K çözünürlükte. Bunu 1080 yapabilirsiniz veya aynı kalabilir. Menü tuşuna bastığımız zaman bir geri menüye geri dönecektir. Eğer burada yanlış işlemler yaparsanız bu default set yazan butona bastığımız zaman varsayılan ayarlara geri dönecektir. Menü tuşuna bastığımız zaman ana ekranımıza geri dönecektir. Üretici firmamızın hazırladığı 5 tane hazır slide var. Bunlardan bir tanesi de arı bacağıdır. Siz de bu şekilde bitki böcekleri veya herhangi bir nesneyi incelemek istiyorsanız üzerine koyarak inceleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda ANDONSTAR AD208S Pro dijital mikroskop hakkında detaylı bilgi verdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.